Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Bu videoda Mart 2025 tarihi itibariyle Skoda bayi turu gerçekleştireceğiz. Özellikle çok sordunuz hangi bayi gezelim diye. Biz de Skoda'ya geldik arkadaşlar. 500.000 TL yakın indirimler mevcut arkadaşlar. 200.000 TL, 100.000 TL ve 0 faiz 12 ay 200.000 TL bir kullanım da sunuluyor. Arkadaşlar detaylara geçmeden önce video beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Gelin hep beraber Skoda bayi turumuzu gerçekleştirelim. Aynı şekilde tüm detayları burada bahsedeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen genelde en küçük modellerden en büyük modellere geçiyoruz. Burada Skoda'da en küçük modeli B hatchback modeli Fabia'dan başlamak istiyorum. Fabia'da 1.0 Premium 115 beygirlik DSG şanzımanlı. Hemen karşımızda 1.505.000'den 1.399.000 TL düşüyor. Burada 106.000 TL'lik bir indirim mevcut. Gayet şık bir ön yüz bizi karşılıyor. Krom detaylar, led farlarımız, sis farımız da altta yer alıyor. Şöyle tek renk alüminyum alaşımlı jantlar bizi karşılıyor. Şöyle hemen yan tarafa doğru gidelim. Burada bir ekran var. Tabi bu da kapalı. Şöyle arka tarafa doğru aracı geniş açıya alıp sizlere göstermek istiyorum. 1.399.000 TL'ye geliyor bu model 1.505.000 TL'den. Özellikle şöyle güzel bir bagaj hacmi var. Şehir içi kullanımda gayet yeterli diyebileceğimiz büyük ihtimalle 300 litre civarında olması lazım. Arka tarafı sizlere göstermek istiyorum. Kumaş koltuklar, havalandırma çıkış noktalarımız, yine gümüş şöyle krom kapı kollarımız, elektrikli camlar ve ön tarafa geldiğimizde 1.0 premium paketin detayları daha net bir şekilde görülüyor. Burada krom kapı eşiği var. Yine kumaş koltuklar, manuel el frenimiz. Şöyle iç kısma girdiğimizde ise şöyle bir girelim. B hatchback model, anahtarsız çalıştırma mevcut arkadaşlar araçta ve burada dijital bir multimedya ekranımız ve dijital gösterge ekranımız bizi karşılıyor. Bunlar yeterli bir şey. Bakın burada yeterli olabilir bu model için. Burada sürüş modlarımız var. Eco, normal, Sport diye geçiyor. Ve buradan menü kısmına girdiğimizde ise yine tüm detayları görmüş olabiliyoruz. Radyo kısmı, yine ön tarafa doğru anlık yakıt tüketimi, diğer bütün özellikleri görebiliyoruz. Panoramik cam tavanımız ve herhangi bir sunroof burada yer almıyor. Bu modelde 106.000 TL'lik bir indirim geliyor bu pakette.
Ve bu 2025 model olarak geçiyor. Ve şimdi yeni Scala'ya doğru geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar geldik yeni Skoda Scala'ya. Burada büyük bir indirim var. 479.000 TL'lik bir indirim mevcut. 2.099.000 TL'lik liste fiyatı 1.620.000 TL düşüyor. Hem de en üst paketimiz Monte Carlo 2024 model. Gelin hep beraber şöyle bir yakından inceleyelim. Gayet şık ve güzel bir model karşılıyor bizi. Nereden bakarsanız bakın 500.000 TL'lik bir indirim mevcut. Gayet şık bir dış tasarım bizi karşılıyor. Şöyle jantları göstereyim size. Alüminyum alaşımlı jantlar bizi karşılıyor. Özellikle Monte Carlo olduğunu belirten yan tarafta ibarelerimiz var. Ve bu 150 beygirlik model olarak geliyor. 1.5 TSI paket. Şöyle göstermiş olayım. Gayet şık bir iç donanım var. Burada Monte Carlo olduğunu belli eden kırmızı dikiş detayları ve beyaz dikiş detayları, aynı şekilde gri dikiş detayları bizi karşılıyor. Şöyle arka tarafa girdiğimizde ise yine kumaş koltuklar ve şurada bir hemen bardaklığımız ve kolçağımız yer alıyor. Arka tarafın yine havalandırma çıkış noktalarımız, USB şarj girişlerimiz. Şöyle girelim. Arkadaşlar bu model 2.099.000'den 1.620.000 TL'ye düşüyor. Anahtarsız çalıştırma mevcut. Anahtarı bir şöyle arabayı bir çalıştıralım. Kendine gelsin. Şöyle bir dijital ekran bizi karşılıyor. Yan tarafta da dijital multimedya ekranımız mevcut. Apple CarPlay, Android Auto, bunların hepsi burada yer alıyor. Aracı böyle bir multimedyayı uyandırmak istiyorum aslında. Şöyle kendine gelse. Evet, dijital klimamız yer alıyor arkadaşlar. Burada kablosuz şarjımız mevcut. Aynı şekilde panoramik cam tavanımız var. Bakın burada perdeli. Tabii bu açılmıyor büyük ihtimalle. Şöyle bir göstereyim. Aynen açılmıyor. Sadece perdeliğimizi kapatabiliyoruz. Şöyle aydınlatmalarımız led olarak gelmiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Aynı şekilde kapı kollarımız krom detaylı. Klimalarda da yine krom detaylı olarak geliyor. Bu model C hatchback model diye geçiyor aslında. Hani böyle biraz station wagon bir havası da mevcut. Şöyle yine Skoda'nın akıllı çözümleri var. Bakın buraya kartınızı koyabiliyorsunuz. Hatta yan tarafta şemsiyemiz var mı? Bir bakalım. Ona da bakacağız. Şurada bir saklama gözümüz yer alıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle otomatik yine ön tarafın far grubumuzu otomatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Güzel bir ambiyans ışığı veriyor içerisi. Bence gayet güzel. Dediğim gibi 479.000 TL'lik bir indirim mevcut bu pakete. Şöyle bir aracı kapatacağım hemen sizlere yine detayları arka taraftan gösterdiğim gibi bir de bagaj kısmını göstermek istiyorum. Geniş bir bagaj hacmine sahip Scala. Şöyle bakalım.
Aynı şekilde arkadaşlar bagajımız elektrikliymiş. Geri dönüş kameramız da yer alıyor. Hemen plakaların olduğu led ışıklar var. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Geniş açıya alalım. Bakın hemen şöyle. Burada yan tarafta askılıklar var. Şöyle alanlarımız var. Stepnemiz de yer alıyor. Yedek lastiğimiz. Şöyle hemen bagajı bir kapatalım. Bu modeli bahsettikten sonra arkadaşlar gelelim Kamiq modeline. Kamiq modelinde de büyük indirimler var. Arkadaşlar geldik Kamiq modeline. Bu bahsettiğim modeller 2024 modeldi. Scala'da, yeni Scala'da. Sadece Fabia 2025 modeldi. Yeni Kamiq burada yine 2024 model ve Monte Carlo paketi 1.5 150 beygirlik olan versiyon DSG şanzımanlı. Bunun fiyatı 2 milyon 130 bin 100 bin TL'den 1 milyon 890 bin TL'ye düşüyor. 249 bin TL'lik bir indirim mevcut burada. Arkadaşlar tekrar edeyim, 2 milyon 139 binden 1 milyon 890 bin TL'ye düşüyor ve 249 bin TL'lik bir indirim mevcut. Şöyle bir detaylardan girip bahsetmek istiyorum. Bir de bu modelde arkadaşlar 200 bin TL 12 ay 0 faiz kampanyası mevcut. Şöyle iç kısmı geldiğimizde ise gayet şık bir tasarım mevcut. Şöyle dış tarafa da göstereyim. Kamiq çok satıldı. Özellikle BSU modellerden bir tanesi. Kamiq'in kendisi bir ara işte tabii yani bayağı oldu, 1.300 seviyelerine kadar başlangıç paketlerini alabiliyordunuz. Elite paketleri. Zaten Elite Premium ve Monte Carlo modeli geçiyor. Şöyle Scala'nın Monte Carlo'suna benziyor. Kumaş koltuklar, yine dikiş, beyaz dikiş detayları. Panoramik cam tavanımız yer alıyor. Şöyle göstereyim. Arka tarafta bagajımız elektrikli olarak geliyor. 1 milyon 890 bin TL'ye bu modeli almış oluyorsunuz. Geniş bir bagaj hacmine sahip, yeterli olarak büyük ihtimalle 400 litreye kadar, 400 litreye yakın bir bagaj hacmine sahip. Şöyle bir iç kısma girip çalıştıralım. Şemsiyemiz de burada yer alıyor. Bakın hemen göstereyim. Akıllı çözümler Skoda'nın. Şöyle kumaş koltuklar ve elektrikli olmayan koltuklar var burada. Zaten bütün modellerde elektrikli koltuklar yok. Onu söyleyeyim. Şöyle bir aracı uyandıracağım. Dijital ekranımız burada bizi karşılıyor. Güvenlik paketine tamamen uyumlu olarak geliyor. Burada kırmızı, yani kırmızıya yakın, yani bordoda olabilir. Böyle detay var. Böyle özellikle kapı kollarında ve klima çıkış noktalarımızda şöyle güzel bir yine kaplama mevcut. Şuralar yumuşak plastik, öyle sert değil, kaliteli malzeme. Yine bütün modellerde Fabia'da, Scala'da, Kamiq'te manuel el freni var. Yani ben bunun açıkçası Bir elektrikli elektronik park freninin olmasını isterdim. Klimamız da yine dijital olarak geliyor. Kablosuz şarj sistemimiz var. 2 adet USB-C hızlı şarjımız var. Burada park yine sürüş modları var. Şöyle göstereyim bakın. Normal, sport, özel ve eco olarak geçiyor. Şunu bir kapatıp menü kısmına girmek istiyorum. En sonunda şunu şöyle bir çalıştıracağım yani. Yine Apple CarPlay, Android Auto bunların hepsi mevcut aracın kendisinde. Şöyle bir arayüzü var bakın. Göstereyim sizlere burada. Büyük ihtimalle bu 7 inçlik bir ekran, multimedya ekranı ortalama. Burada bir oda yine 7 inçlik bir dijital gösterge ekranımız mevcut. Şöyle üst tarafı da sizlere gösterebilirim. Panoramik cam tavanımız var. Açılmıyor tabii ki. Onu söyleyeyim size. Sadece buradaki tuş perdeyi açıp kapatıyor bakın. Evet ve videomuza devam edelim. Arkadaşlar Kodiaq'a geçeceğiz. Kodiaq'a geçmeden önce Karoq'tan bahsetmek istiyorum. Burada yer almıyor. Burada da büyük indirimler var. Karoq'un 2025 model Prestige paketi 2.705.000'den 2.256.000 TL düşüyor ve 449.000 TL'lik bir indirim mevcut. 1.5 150 beygir ve DSG şanzımanlı olarak geliyor. Burada yer almadığı için size maalesef göstermedim ve bu 2025 modeli için geçerli fiyat. Şimdi gelelim burada karşımızda yeni Kodiaq 2024 model var. 2.774.000 TL'den burada aracın düşen fiyatı 2.699.000 TL düşüyor ve multihibrit olarak geliyor. ETS dediğimiz 150 beygirlik paket olarak geçiyor. Aynı şekilde Prestige pakette de indirim var. 3.175.000 TL'den 3.051.000 TL düşüyor. Burada düşük bir indirim mevcut. Ve 2025 yine Prestige paketi ise 3.380.000'den 3.150.000 TL düşüyor ve 301.000 TL'lik bir pardon 230.000 TL'lik bir indirim mevcut arkadaşlar. Bu 2025 model Prestige için geçerliydi. 2024 ise 3.175.000'den 3.051.000 TL'ye düşüyor. Buradaki paketimiz 2024 olan modeli Premium 2.774.000'den 2.699.000 TL düşen model Kodiaq'ın. Şöyle detayları yakından inceleyelim. Gördüğünüz gibi dediğim gibi 1.5 TSI Multi-Hybrid var burada. MHEV diye geçiyor. 150 beygir ve DSG şanzıman olarak geliyor. 2.699.000 TL ve burada nereden bakarsanız 200.000 TL'nin üstünde bir indirim mevcut arkadaşlar. Yine detayları bu D segment, bu SUV olarak geçiyor arkadaşlar. Skoda'nın en büyük araçlarından bir tanesi. Şöyle başlangıç paketlerden bir tanesi bu model. Başlangıç paket olduğu için zaten hemen şu kumaş koltukları belirtiyor. Üst paketleri geçtiğimizde ise bu deri koltuk olarak geliyor. Şöyle elektrikli koltuklar, yine Hafızalı olarak geliyor. Gayet şık bir direksiyon bizi karşılıyor. Arka tarafa doğru göstermek istiyorum. Çok geniş bir alan bizi karşılıyor. Aslında bu yeni gelen Tayron'un muadili diyebiliriz. Yani insanlar artık bunu alırken Tayron'u da göz önünde bulunduracak. Arka tarafa geldiğimizde ise gayet büyük bir arka alan bizi karşılıyor. Yine elektrikli bagajımız var. Dediğim gibi 2.699.000 TL'ye geliyor aracın kendisi. Normal fiyatı 2.774.000 TL. Şöyle bir iç kısmı gelip içerideki detayları gösterdikten sonra sedan modellerine geçeceğim sizlere. Burada küçük bir, bence biraz küçük kalmış bir dijital multimedya ekranımız var. Şöyle bir aracı uyandıralım. Burada daha geniş bir dijital gösterge ekranımız yer alıyor. Şöyle bakayım. Ya bu 9 inç falan ya, normalde standartta şeyde Volkswagen grubunda daha yüksek 12.9 inçlik gelirken burada bir tık daha yüksek düşük geldiğini düşünüyorum. Sizin de tabii düşüncelerinizi almak isterim. Evet, burada şöyle dijital klimamız da yer alıyor. Şuradan ambiyans aydınlatmayı görebiliyoruz. Buradan da kapatabiliyoruz. Müziği kapattım. Şimdi ses girmesin. Araçla ilgili bilgileri, geri dönüş kamerası var. 360 kamera yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama ön park sensörümüzü, arka park sensörümüz yer alıyor. Ses ayarlarını buradan gerçekleştirebiliyoruz. Gayet şık olmuş. Şöyle açılabilir panoramik bir cam tavanımız var. Buraya bastığımız zaman şöyle hemen bak kapattı kendini büyük ihtimalle. O yüzden açamadık. Acil yardım düğmemiz de yer alıyor arkadaşlar. Evet. Hemen şimdi karşıya Octavia ve Superb'e geçelim. Onların detayını bahsedelim. Arkadaşlar geldik C sedan modellerden bir tanesi ve çok tercih edilen Octavia Premium paketi. Bunlar 2024 model 2.182.000 TL'de burada görünen 2.177.000 TL yazsa da burada ekstralar var. 1.999.000 TL geliyor ve 200.000 TL'lik bir indirim mevcut. Burada yer alan premium paket. Bir de bunda 200.000 TL 12 ay 0 faiz kullanabiliyorsunuz. 2025 Elit paketi en baştaki yer alıyor. Şu başta gördüğünüz. Bu ise 1.985.000'den 1.896.000 TL düşüyor ve 90.000 TL'lik indirim yer alıyor. Burada 1.999.000 TL düşen modeli inceliyoruz arkadaşlar. Ve bu model 2024 olarak geçiyor. Premium paketimiz Şöyle yakından arkaya doğru bakalım. Neredeyse 200.000 TL'lik bir indirim mevcut ve bu arkadaşlar 1.5 eTSI, yani yeni nesil motor olarak geliyor. Şöyle bagajı, bir elektrikli bagajımız var. Premium, bunlar başlangıç paketlerden bir tanesi. Normal bir bagajımız var. Şöyle arka tarafa doğru gelelim. Kumaş koltuklar bizi karşılıyor. Geniş bir alan var. Şurada bir bardaklığımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurayı da açtığımızda yine bu göze bardaklıkları yerleştirebiliyorsunuz. 2 adet USB-C girişimiz var burada. Telefonunuzu ve tabletinizi şarj edebilirsiniz. Ön tarafa doğru geldiğimizde ise gayet şık bir ön taraf bizi karşılıyor. Kumaş koltuklar, manuel koltuklar, elektronik park frenimiz var. Yeni nesil, şöyle göstereyim, bir vites topuzumuz var. Bakın şöyle yer alıyor. Şurada bir alan var. Bunu kaldırmanız lazım. Güzel bir ekran bizi karşılıyor. Burada yine kısa yol tuşları yer alıyor. Dijital gösterge ekranımızda yer alıyor. Herhangi bir burada sunroof ve panoramik cam tavan yer almıyor. 1.999.000 TL premium paketi 2024'ü almış oluyorsunuz. Bakın burada yine durdurup bakabilirsiniz tüm detayları. Şöyle hemen 2025 model olan paketimize doğru geçelim. Bu paket ise Elite 1.896.000 TL geliyor. Yani başlangıç paketimiz. Dediğim gibi 100.000 TL'lik bir indirim mevcut burada arkadaşlar. 100.000 bile değil, 90.000 TL, çünkü 1.800.000, 1.896.000 TL geliyor bu modelde. Şöyle iç kısımlarını göstermiş olayım sizlere. Bir alt paket yine aynı, tasarım olarak aynı. Çok büyük farklılıklar yer almıyor arkadaşlar. Bir tık fiyatı daha düşük olarak sizlere karşılıyor 1.896.000 TL'lik paket. Şimdi geldik arkadaşlar hemen Superb, yani D bir aracımız, D sedan, yani Passat'ın muadili olan model 2025 Prestige paket 3.130.000'den 2.890.000 TL'ye geliyor. Yine burada da yaklaşık olarak arkadaşlar 150.000 TL'lik bir indirim mevcut. Şöyle sizlere göstereyim. Bu aracın fiyatı dediğim gibi 3.130.000'den 2.890.000 TL'ye geliyor. Şöyle benim bahsettiğim üzerinde ekstraları ile beraber 3.130.000'den 2.890.000 TL'ye gelişi. Şöyle bir iç kısmına girelim. Oo, güzel bir detaylar var. Deri koltuklar, Argo Burada Argo Scat yazıyor. Deri ve kumaş karışımı, elektrikli, çok şık bir araç burada bizi karşılıyor. Şöyle arka tarafa gelin. Tabii ki D segment bir araç burada. Deri koltuklarımız, şöyle bir kolçağımızda yer alıyor. Göstereyim size. Gayet şık olarak gelmiş. Perdeliklerimiz var burada. Yani bence çok iyi. Şurada bagaj kısmı da elektrikli bagajımız. 500 litrenin üstündedir bu zaten. Bagaj kısmı şöyle kapatalım. Böyle bir daha çok böyle şey gibi yani. Fastback bir tasarıma sahip. Şöyle iç kısmı geldiğimizde ise parasının hakkını veriyor. Bakın şurada bu 12.9 inçlik multimedya ekranı. 12.3 inçlik büyük ihtimalle burada bir dijital ekranımız var. Direksiyon ısıtmalarımız mevcut. Elektronik park frenimiz. Şöyle bir torpido gözümüz hemen göstereyim. Şurada bir detay var. Camları temizlemeniz için. Aynı şekilde dijital klimamız da yer alıyor. Yani yüksek ihtimalle tabi burada koltuk ısıtmalarımız, koltuk soğutmalarımız. Tabi burada en büyük eksik panoramik bir cam tavan olmaması. 2.890.000 TL gelen araçta ambiyans aydınlatma. Diğer her şey bu araçta mevcut. Arkadaşlar Skoda Mart 2025 tarihi itibariyle bayi turumuzu gerçekleştirdik. Genelde çok büyük indirimler mevcut. 500.000 TL'ye kadar varan, iki tane modelde 500.000 TL'ye kadar varan, özellikle Scala, Kamiq'te yine 200.000 TL'ye aşan indirimler mevcut. Umarım faydalı video olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Eğer başka bir bayi gezmemi istiyorsanız alta yorumlarda yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.